Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki oynayacağız. Ee, hilelisini oynayacağız. Ben yüklemiştim önceden hilelisini. Evet arkadaşlar. Ee, ilk videom bu. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şunu alalım. Şuradan maç yapmam imkansız zaten. Turnuvalardan biraz gideceğim. Biraz kısayım. Tamam, güzel oynadım, güzel. Güzel oynadım. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Güzel. Güzel oynadım. Güzel. Şunu. Çok reklam geliyor da. Ee, meydan okuma var. Bu var. Falan filan. Yarasın. Göster. Ne öneriyor? Ben bunu zaten alırım ki. Hah. Bu ne? İğne. Tamam. Ben iğneyi aldım ki. Neyse. Almamışım. Boş ver ya. Şunu alayım. Hmm. Şunu. Ekipmanı al dedim. Tamam. Şunu bir maç daha atayım. Kasabı, kasaptayım arkadaşlar ben şu an. Onun için. Normalde Hermit'i yendim ben. Hermit bitti.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Arkadaşlar bu oyun hilesiz olmuyor yani. Ciddi söylüyorum. Hilesiz olmuyor bu oyun. Ya git. Asla. Ha. Tılsımım yüzünden öldü. Şu. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Al. Al. Ne yapacak Allah aşkına? Tanınmış. Çabuk şu on iki yıldızı da doldurayım bari de. Şunlardan oynayayım mısın? Tamam. Düşman silahları anında öldürebilirmiş. Nasıl olacak o acaba? Aa, keşke silah değiştirseydim ya. Bu silahı çok sevmiyorum da. Ah. Sen kime sataşıyorsun oğlum? Dur bakalım. Şuradan yürüyeceğim. Ah, bana bir sataş. Sataş. Ah. Kolay. Hepsi çok kolay. Hadi ya çabuk dolsun. Turnuva tamamlandı. Hermit tamamlandı. Düello yapmak istemiyorum. Bu da tamamlansın. Bu dövüşe bir silah, zırh, miğfer ve on bir ateşli silah seviyesi veya daha fazla. Tamam. Kolay. Hepsi çok kolay. Şanslı. Silah değiştirmeyi yine unuttum.
Oğlum ne yapacaksın sen? Heh. Evet arkadaşlar, bunu da yendim. Küçük bir duraksama oldu ama. Ha git ya. Reklam. Arkadaşlar oyun hileli olduğu için çok fazla reklam geliyor. Kusura bakmayın. Ee, şimdi ne yapacağım? otuz saniye zaman aşımı. Ben şeyimi alayım. Bunu al. Ha. Yükseltelim hemen. Yükseltelim. Tamam. Bunu merak ediyorum. Aldım. O yüzden denemek amaçlı yani. Bu dövüşün her roundu için sadece otuz saniyemiz var. Tamam. Ya otuz saniyede yenecekmişiz. Yoksa ölüyoruz. Ne saçma. Yeneriz zaten de. Bence iğne diğerinden daha kolay. Şey. Daha iyi yani. Baksana. Hı. Al lan, ayakla öldüreceğim. Hah. Kolay. Kolay. Çok. Çok kolay. beş yüzümüzü de buradan yine aldık. Bitmiyor ya. Arkadaşlar ben biraz ye-, yeniyim, sonra tekrar geleceğim on üç yıldız olunca. Evet arkadaşlar, görünmezle oynuyoruz. Kısa bir süreliğine şey yaptım, durdurma gereği duydum. Görünmezle oynuyoruz. O yüzden ama yine kolaydayız arkadaşlar. Silah seviyesi çok yüksek çünkü. Eyvah. Aha. Eyvah. Nerede bilmiyorum ha. Tamam. Zevkli olur diye gösterme gereği duydum arkadaşlar. Aha. Bu ne ya?
Ne bu? Çok komik ya. Ha. Hele şükür. E şimdi on üç yıldız olduk galiba, değil mi? Olmamız lazım. Ha. Hele şükür. Kaç saattir uğraşıyoruz. Şunu bir dolduralım. Ee, on üç yıldız olduğumuza göre silahlara bakabiliriz. Ne varmış? Ee, bunu yükseltelim. Yükselt. Yükselt kan biçici. En sevdiğim silah oyundaki ya. Tamam. Efso oldu. Zırh. Ee, bu zırh güzel. Güzel. Yükseltelim. Yükseltelim. Tamam. Bunu da yükseltelim. Ee, hangisi? Yükselt, yükselt, yükselt. Hadi. Tamam. Ee, yeni şey varmış. Silah gelmiş. Ee, şey. Büyü alabiliyor muyuz? Ha, alamıyoruz. Tamam. Alabilseydik güzel olurdu ama maalesef. Hmm. Bu yok ya. Şey. Hemen bunu alalım. Yükselt. Yükselt. Tamam. Tamam. Şimdi. Ama bir dakika, kan biçici aldım mı ben? Heh, tamam. Bu arada tılsımlayabiliyor muyuz? Evet. Ama tılsımlamayalım ya. Kötü olur. Evet, şimdi gelelim kasaba. Kasapta hala ılgın mı? Allah'ım, şaka gibi. Ilgın diyor. Şaka gibi ılgın diyor ya. Ilgın değildir ya. Ilgın olmaması lazım. Hadi. Ee. Ya. Oha, bu ne?
Bu ne? Ah, iyi güzel. Aldık kuşu. Şimdi alttan deneyeceğim. Tamam. Güzel. Hayır. Hayır ya. Nasıl ya? Ya. Ah. Hayır. Oha ya. Üf, neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone ol olun yani. Görüşürüz, bay bay.